Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Atak Simülatör oynuyoruz. Ben kastım. Çok kasmadım ama yani kasmıştım oğlum. Şimdi paralar falan. Şimdi ben galiba şu oku ben almamıştım. Tam hatırlamıyorum ama galiba almamıştım. Ben şurayı açayım bir. Çok donuyor yani. Vallahi çok donuyor. Nasıl açıyoruz? Basıyoruz mu üstüne? Ne yapıyoruz? Ne yapacağız ya? Açılmıyor ya la. Hı, buy. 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 Buy demiyorum. Desene. Al. Of. Alsana ya. Deli. Ha şükür ya. Buradaki sandıklar var. Pet var şükür. Öbür yerde de vardı da. Bura, burası, burası daha iyidir. Ve chest'imiz yirmi beş K. Ee, bakayım şimdi. Çok uzak karakter. bir K. Bir tane açayım. Hatta iki tane açayım. Bir şey olmaz. Hemen bastım. Çıkacak mı bakayım. Ne çıktı? Ne çıktı? Aslan çıktı bu arada. Aslan iyi. Uf, çok uzun şunun açılması da. Hadi. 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 En kötüsü. Ben bir tane daha açıyorum. Bununla bakın ne olacak. Ne oldu? Ne oldu lan? Ne çıktı? Ne çıktı? Boşa mı açtım ben onu? İki tane de tok olmaz. Bunlar daha güçlü. Şu güçlü bunu çıkar. Şunu tak. Tak şunu. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Çok donuyor. Heh. Oldu. Şimdi ben burada kasayım arkadaşlar. on K yapayım. Ya da bilmiyorum, on iki bin de param var. Ne yapacağım ben burada yani? Ben şu sandığı tek başıma kırmaya çalışacağım. İnşallah kırarım. Kırma ihtimalim de yok.
Ben videoyu keseceğim. Durduracağım. Ondan sonra tekrar. Aha. Eyvallah abim. A, trade gelmiş. Dur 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 durma. Trade gelmiş ya la. Niye söylemiyorsunuz? Allah sizi iyi etmiyor. Bakayım herkese yollayacağım şimdi trade. Zengin olacağım. Kimse mi kabul etmez be? Kimse kabul etmiyor. Ali'ye yollayalım. Ali'yacığım. Trade kabul edebilir misin? Kimse kabul etmiyor. Sigara veri git diye birisi. Nasıl koyacağız? Ha, koydum. Koy şuraya Rino. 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 Bekleyelim. Direkt kabul et ediyorlar. Yanlış. Yanlış kardeşim. Direkt kabul edilmez. Yanlış. O ne lan? Oha. Bir tane verse bile çok iyi olacak. Bütün petlerimi koydum ya. Oğlum. İşte bu trade çok sıkıyor beni ya. Kafayı yedirtiyor bu trade. Çok donuyor. Ben bilgisayardan çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Çekerim bence ya. Trade yolla yolla. Alion. Alion da değilmiş lan adamlar. Yanlış söylüyormuşuz iki saattir. Ah. Abim ya. Neden? Teşekkürler. Among Us karakteri verdi bana. Adamsın sen. Sosi diye bir şey. Among Us karakterim oldu arkadaşlar. Bir. Among Us karakterim var artık. Olacak. Sıfır. Oldu mu? Neden olmuyor? Ben niye ona pet vermiyorum? Benim inventörüm mü full? Ne diyorsun dayı sen?
Neden neden duruyor? Ben trade'le yapmam gerek bu işleri. Trade'le yapmazsam olmuyor. Oluyor. Of. Bu çok donuyor ya. Şuna ver. Şunu şu oyunda ya. Bir, iki, üç, dört. Dört tane petim var benim. Renault'u koymadık. Renault'u da koyduk. Renault'u da koyduk. Bu kadar benim petlerim kanka. Beklerim beş saat. Hala bekliyorum. Ben bu oyunda trade'den başka bir şey yapamıyorum. Hala bekliyorum. Hiçbir tek bir tepki vermiyor şu anda adam. Yani delice demem gerekiyor. Aa, yedi kalmış lan. Kim geldi ki, ne yapıyor? Kim? Şimdi gittiler. Aliya çok güçlü birisiydi. Among Us veriyordu bana. Among Us abi. Among Us veriyordu. Among Us. Among Us. Sos. Sos. Aliya ne yaptı? Ne oluyor? Petler yok. Bu ne? Bu ne? Petler yok. Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. Petler nerede? O yandaki şey ne? Ana. Tövbe bismillah. Alia'nın fotoğrafı mı? Bu ne oğlum? Bu ne lan? Tövbe.
Petler de yok. Ben kafayı yiyeceğim ama. Kafayı yiyeceğim ben ama. Acayip de diyemiyorum ben. Bir oyundan çıkıp gireyim arkadaşlar. Bekleyin. Arkadaşlar çıktım girdim. Şimdi olacak mı? Bilmiyorum. Aynı yerde duralım. Trade'e daha basmıyor. O kadar donuyor yani. O kadar. Aliyana niye biz pet veremiyoruz? Trade'i kabul ederken mi? Uf. Trade'den başka bir şey yapamam ki ben. Sen kabul etmez be. Ben pet daha açmadım ki. Petler nereden geldi? Ne oluyor ya? Ya kafayı. Ya bilgisayardan çekmek daha iyi ya. Bilgisayardan çekmek daha iyi. Bas bak kafayı yiyeceğim. Evet kalmış. Hadi gidelim. Açalım burayı da. Ama bence güçlenmem gerek ya. Aynen aynen. Pet açmam gerek. Yani bura beş K ise e, ortalama güçlü sandıkların orayı yirmi beş on beş kaldır bence. Bari common çıkmasın be.
Abi hani e, işçilikte yazayım mı yoksa
Common çıkmasın be. Adamlar neler çıkmış be. Bize common çıkmasın be. Aslan çıksın be.
yani şey sade malzeme yazıyor.
Hadi lan.
Şey ev ne yazıyor?
Hadi be. Hadi be. Hadi.
Şey yazdım. Mesela yıkama makinesi yazdım üst tarafa, yani arızalı olan makineler.
Sekiz yıl sonra. Şükür.
Alta yazdım yapılan servis yıkama makinesi de
Şükür bir tane güçlü çıktı. O da zaten ikincisi yani.
arızalı olan düz yeşil kapak ve katman kayışı değişimi yapılmıştır.
Bir tane daha açacağım. Bu da son. Buna sonra alacağım.
Altına da altına da normalde biz malzemeler yazıyoruz ya, yazayım mı?
Şu anda çıkması gerek. Çok uzatmış. Ya da ben internet. Dünyanın en kötü interneti.
Anladım. Ben yazdım ya.
Bilmiyorum. Şükür Allah'ım aslan çıktı ya.
Şey, malzeme
Aslan çıkarmak için
Şey yap, sen orada kendin iş yaparsın.
böyle Hemen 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 petlere girelim. Nerede aslanım benim? Oy otuz iki. on altılığı çıkar. Aslan tak. Bu ne? Dur, kedi çıkmıştı. yirmi iki, yirmi sekiz. Hem bir coin daha veriyor. Bir iki coin. Tamam ya, bizimkiler kırıyor. Sorun olmaz. Son bir K verse güzel olacak. Ben yardım edin. İki kişi biz kıramayız ki bu. Bence kırarız ya. Aynen. Tamam, ben buraya açayım, hadi görüşürüz. Ben açmaya giderken. Bura karlı bir yere benziyor. Başka bir yere benziyor. Çok da karlı değil. Açalım. Açmak bir dert. Her şey bir dert. Heh. Açtı açtı. Aynen. Paramız gitti. Aynen on iki bin. Ve lan tek attım zannettim. Adama bak. Adam sonunda tek atıyor ya. Öyle. Bakın bu yumurtanın gücüne. Ben kesin bilgisayardan çekmek zorundayım derken dokuz. Evet, dokuz K. Çok az bir sayı. Oo, bunlar ortalama bizim oradaki sandığın gücü. Oo, yüz elli K. Adam yüz elli K'ya tek atıyor. Böyle bir adalet mi var? Böyle bir adalet midir? Bu adalet değildir. Ayıptır, günahtır. Adalet değildir. Allah'ım ya. Ben bilgisayardan çekmezsem olmayacak. Olmayacak. Hayatta olmayacak. Olmazsa olmaz. Arkadaşlar on dört dakika oldu. Bence yeter. İki bölüm açtık. Üçüncü ya da açardık. Açarız. YouTuber yeri galiba üçüncü. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.